Kardeşim var Mekke'de, Avrasya'da. Balkanlarda, dünyada, her kıtada at koşturmuş kılıncınla atam da. Türkiye'm, Türkiye'm, özümsün sen Türkiye'm. Ata yurtlarımızda özümsün sen Türkiye'm. Çin'de, Azerbaycan'da gözümsün sen Türkiye'm. Moğol Türkmenistan'da özümsün sen Türkiye'm. Türk'ün kanı yazar senin adında. Ayla yıldız parlıyor bayrağında. yetmiş iki millet yaşar bağrında. Denizinde, ovasında, dağında. Dinim İslam, Allah'tır Kur'an'ımda. Türklük akar damarımda, kanımda. La ilahe illallah, özümsün sen Türkiye'm. Ata yurtlarımızda özümsün sen Türkiye'm. Kıbrıs, Bosna, Drama'da gözümsün sen Türkiye'm. Kırcaali'de, Kırım'da özümsün sen Türkiye'm. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ederim. Ben de Bulgaristan'dan gelme Fahriye Güney. Böylece de ileride gene konserle görüşeceğiz sizlerle. Aranızda bulunmaktan çok mutluyum.
Evet, Fahriye Hanım'a teşekkür ediyoruz. Fahriye Hanım da e, önemli bir sanatçı. Birçok alanda çalışmalar yapan, hem şiir yazar, hem söz yazar, hem de seslendiren bir sanatçı. Sanatçı arkadaşımız. Yarın de öbürsü günde inşallah sesini duy- duyacağız onun da. Evet, e, Karabağ dedik, e, Güney Azerbaycan dedik, e, Kerkük demeden olmayacak. Bugün e, Türk dünyasının en çok kanayan yaralarından, en taze yaralarından Kerkük'e uzanacağız. Kerkük'ün e, İbrahim Rauf Terzi söz yazarıdır. E, Birçok türküsü şu an dillerde. E, hocam kaç tane vardı T R T'de repertuarda? otuz beş tane türküsü şu anda T R T'de söylüyoruz. Danimarka'da hayatının yarısını Danimarka'da, yarısını Türkiye'de geçiriyor. Danimarka'da da güzel bir radyo kurmuş. yirmi yıldır kendi çabasıyla orada Türkmen'in sesi olmaya çalışıyor. Ee, İbrahim Hocam da konseri, e, koromuzla birlikte konsere hem Fahriye Hanım e, misafir sanatçı olarak hem İbrahim Hocam misafir sanatçı olarak katılacak. Ama e, düşüncelerini, duygularını bir alalım. E, gerçekten şu anda Kerkük e, taze yaramız. E, İnşallah bunu da aşacağız. Bugün gündüz ben de konuştum. Arkadaşlarla burada sohbet ederken söyledim. Kerkük bir hafta on gün içinde Kerkük'te hiçbir şey kalmayacak, hiçbir sorun kalmayacak arkadaşlar. Ben buna inanıyorum.
İnşallah.
Bunu yapmak zorundayız, yapacağız da. Çünkü e, ülkelerin Hükümetlerin politikaları olabilir ama hükümet e, ülkelerin devlet politikası vardır. Bu devlet politikası e, bizim yaklaşık seksen yıllık, seksen beş yıllık bir politikamız var. Bu politika hiçbir zaman şaşmaz. Hükümetler biraz farklı düşünebilir, farklı e, kararlar alabilir ama devlet politikasında e, hedef hiçbir zaman şaşmaz. O yüzden ben umutluyum. E, Kerkük'te bütün sorunların çözüleceğine inanıyorum. İbrahim Hocam ne, ne, ne düşünüyor, bir de ondan alalım.
Teşekkür ederim Savaş Başkanım. Ee, beni bu güzel e, şairlerin arasında ve sanatçıların arasına davet ettiniz. Ee, tabii sizlere minnet borçluyum. Savaş Başkanım o aynı zamanda Yahya Azaroğlu hocama e, teşekkür ederim. Şimdi ben tabii e, sizlere çok kısa konuşayım. E, bu geçen ayın yirmi beşinde biliyorsunuz bir referandum oldu Kuzey Irak'ta. O da sadece Türkmenleri, Irak Türklerini yok etmek için. İnşallah başkanımın dediği gibi bu e, e, ip onların boynuna dolaşır, onları e, kör eder inşallah. Ben e, şöyle diyorum, benim Karabağ'ı okuram, Karabağ'ı Hudam Mustafa elinden kurtarsın Karabağ'ı. Efendim Kerkük üzerine de bir horat diyeceğim. Kerkük Türk'ün sarayı, acep noksan dınayı, bayrağı asılıdır hani yıldızdan ayı. Karabağ, kan üstünde Karabağ, ki hasret var gönlümde, bir Kerkük, bir Karabağ. İnşallah Allah hem Kerkük'ü hem Karabağ'ı kurtarır ve ben de Yahya hocamın inşallah elini kaldırırım böyle asmana. Derim hem Kerkük hem Karabağ kurtardı. Dünyaya haykırırız. Türklük e, ne kadar mutludur. Türklük ne kadar büyüktür. Kerkük Türktür. Türk kalacak ilelebet. Allah razı olsun başkanım. Çok sağ olun, var olun.
İbrahim Hocam, ben Azerbaycan'dan müziksiz bir, bir iki dört.
Hocam söyleyeceğim zaten.
Öyle mi?
Ha burada şey olsun biraz. Ne derler?
Sana kuş üstüne yaptı ya.
Tamam.
Talih kuşu kondu bana.
Tabii tabii söyleriz. Tamam, tamam hocam. Ee, teşekkür ediyorum İbrahim hocama. Yerini alıyorum. Fahriye Hanım'a teşekkür ediyorum. Ee, Sayman Bey'e, Özkan hocama çok teşekkür ediyorum. Yerini alıyorum. Ee,
Alkışlarınızla.
Azeroğlu'na mikrofonu vereceğim ama geri almak için bana yardım edecek misiniz arkadaşlar? Ben korkuyorum.
Az beri şey, bayrağın gölge yapıyor da az beri yaklaşın.
Bu arada e, tabii birçok kültür elçisinden, kültür elçilerinden bahsettik. E, ben bir eksik bir şey yaptım.
Arka, arkamdan geçin.
Aramızda önemli bir kültür elçisi daha var. E, Mahmut Karataş hocam da buraya alabilir miyim?
Kendisi e, Kars'tan geldi. Murat Çobanoğlu kültürünü yaşatmaya çalışıyorlar. Aşıklar, e, aşıklık kültürünü yaşatmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda uluslararası bir kültür elçisi. Onu da kısaca kendisinden tanıyalım. Çünkü e, burada uluslararası kültür elçilerinden bahsederken onu da atlamak olmazdı. Ona da mikrofonu veriyorum ama geri alacağım. Merak etmeyin.
Evet, hepinize iyi akşamlar. İyi ki gelmişiz buraya, sizleri tanımışız. Sizleri tanımaktan da ben gurur ve onur duyuyorum. Sağ olsun değerli başkanım, buraya vesile olan, bizi buraya davet etmesinde vesile olan değerli Nizamoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Yani o bizi buraya davet ettirdi, yazdırdı. Biz de geldik buraya, üye olduk, bu aileye karıştık.
Hoş geldiniz.
Ben fazla uzatmayayım lafı. Aşık sazıyla her şeyi söyler ama ben iki kelimeyle, iki cümleyle bağlayayım. Ben iki bin yedide, iki bin beşte bir dernek kurduk biz. Murat Çobanoğlu Aşıkları Koruma Derneği. iki bin yedide bir proje oluşturdum ben. Somut olmayan kültürel mirasın korunması adı altında UNESCO'ya bir proje sundum ben. doksan üç projede ilk kabul görülen proje benimdi. Ve iki bin dokuzda kabul görülen somut olmayan kültürel mirasın korunması projemiz UNESCO tarafından kabul edildi. iki bin on yılında bize bir Aşıklar Kültür Evi kurduk Kars'ta. Yani dünyada bir ilki başardık biz. Bir Aşıklar Kültür Evi kurduk. Şu anda yedi yüz otuz metrekare alanda bir binamız var. bin iki yüz metrekare alanda da bir bahçemiz var bizim. Bu Namık Kemal Aşıklar Kültür Evi. Namık Kemal niye? Onun dedesi bin sekiz yüz elli üçte orada paşalık yaptığından dolayı Namık Kemal orada altı yıl dedesinin yanında kalmış. Onun ismini şair olduğundan dolayı mizahına uygun olduğu için Aşıklar Evi olarak kullandık. Ama ben burada bir şeyi vurgulayayım. Şu anda UNESCO'nun temsilciliğini, Türkiye temsilciliğini yapıyoruz. Fakat on iki yıldır bu dernekte en büyük emeği geçen, beni hiç yalnız bırakmayan, derneğin her türlü çilesine katlanan bir dernek başkanım var.
Önüme geçme.
Ben huzurlarınızda ona teşekkür edeyim. Suzan Aydemir Hanım on iki yıldır derneğin çok emektarıdır. Ben buradan AYSAD üyelerine hepsine teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, iyi akşamlar diliyorum.
Mahmut Hocama da çok teşekkür ederiz. Yarın açıklayacaktık. Bugün açıkladık. Kendileri de e, dernek olarak federasyonumuza katıldılar. Çok teşekkür ediyoruz. Ailemize hoş geldin diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum hepinize. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ee, Yahya Bey'e de veriyorum mikrofonu ama lütfen e, İbrahim Hocam bana yardımcı ol geri almak için. Tamam.
Ben buradayım abi, alırım.
Başkanım. Bitireyim. Bitireyim mi? Bitireyim mi?
Ee, Ee, Azerbaycan hoş geldin. Bulgaristan hoş geldin.
Bitireyim mi?
Kerkük hoş geldin. Türk milleti hoş geldin. Bir şey söyleyeceğim. Az önce Sayman Bey'in söylediği şeyler, e, İbrahim Bey'in söylediği e, kelamlar beni çok duygulandırdı. Ben bazen böyle işte duygusal anlar yaşayan birisiyim. E, ne zamandı? iki bin on iki yılında.